Merhaba arkadaşlar. Şu sıralar bilindiği üzere tüm öğrenci arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz türlü türlü sınavlara giriyorlar ve bu sınavlara günlerce zaman harcayarak hazırlanıyorlar arkadaşlar. Peki siz açık öğretim sınavına nasıl hazırlanıyorsunuz? Hiç araştırma yapmadan son günlerde yaprak test mi çalışıyorsunuz? Bu daha çok zamanınızı daraltacak, sizi biraz boğacak ve canınızı sıkacaktır arkadaşlar. Yani odaklanmanızı da zorlayacak. Bunun yerine sizlere her daim yanınızda bulunacak bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamayı telefonunuza indirerek istediğiniz zaman sınava hazırlık yapabileceksiniz arkadaşlar. Uygulama hakkında bilgi verdikten hemen sonra, yani videonun sonlarında yüzde yüz doğru ve sınavdan net yüz puan alabileceğiniz bir yöntemden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani videoyu sonuna kadar izlerseniz daha iyi olur. Çünkü bu yöntemi belki başka arkadaşlarınız yapıyor. Sizden daha yüksek bir not alıyor ama siz bunu bilmediğiniz için yapamıyorsunuz. İşte ben bunu size öğretmek ya da göstermek amaçlı videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçeceğiz. Bu uygulama hem Android'de hem iOS'ta mevcut arkadaşlar. İstediğiniz yerden indirerek kullanabilirsiniz ki bunun yanı sıra uygulamayı yapan kişiler bunu bilgisayardan da kullanabilsin diyerekten bir sürüm üretmişler arkadaşlar. Şimdi biz bu işlemi Android bir telefondan yapacağız ve Google Play'e girerek uygulamayı indireceğiz arkadaşlar. Uygulama Google Play'de var. Bulamayan arkadaşlarımız olabilir. Bu arkadaşlar adına her işletim sistemine ait ben indirme linkini açıklama kısmına yine koyacağım arkadaşlar. Şimdi uygulamayı indirelim. Google Play'e giriyoruz. Yani Play Store'a giriyoruz. Hemen arama sütununa geliyoruz. A Ö F Plus yazıyoruz arkadaşlar. Arıyoruz. İlk çıkan uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Yükle diyelim. Evet arkadaşlar, uygulamamızı şu anda indirmiş bulunuyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar uygulamamızı açıyoruz. Uygulamanın kullanılması çok kolay arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sınavlar, özetler, favoriler, karışık çöz, ekstralar ve herhangi bir sorununuz varsa bununla alakalı buradan bir yardım alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz özetlere gireceğiz. Bakın ne dedi? Lütfen en üstten bölüm seçin diyor. Şurada bir bölüm seçin sütunu var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tıklıyoruz. Burada arkadaşlar tüm Açık Öğretim Fakültesinin içerisinde bulunan bölümlerin hepsi mevcut. Hepsiyle alakalı bir sınav, hepsiyle alakalı bir yaprak test bulunuyor arkadaşlar. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Tüm bölümler burada mevcut arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. İstediğiniz bölüm var. İşletme, işletme yönetimi, jandarma mesleki eğitimi, kültürel miras ve turizm, laborant ve veterinerlik gibi. Biz bu laborant ve veteriner sağlığa giriş yapalım arkadaşlar.
Giriş yaptıktan sonrasında burada dersleri ilk etapta indiriyor. Daha sonrasında da içeriğine girip çözümünü yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz de sınava gireceğiniz dersleri buradan favori alarak çalışımını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz öylesine bir tanesinin içerisine girelim. Şurada temel bilgi teknolojileri yazıyor. İndir diyoruz arkadaşlar. Veriler yükleniyor diyor. Kısa bir süre bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sınavlar yüklendi diyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi burada indir işareti artık mevcut değil. Şimdi içeriğine giriyoruz. Evet, buradan dilerseniz istediğiniz sınavı seçerek istediğiniz yıla ait soruları çözebilir, sınavlara hazırlık yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz bir tanesini tıklayalım. Evet, yukarıda görmüş olduğunuz gibi sorumuz, altında da cevaplar mevcut. Şimdi biz buradan bir tanesini tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi tıkladığımız kırmızı, aslında sorunun cevabı yeşil renkli olarak belli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kitap okurcasına çalışarak arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bir tane salladım. Tabii ki de soruları okumuyorum. Direkt salladım. Bu doğruya denk geldi. Çıkıyorum ya da şuradan bu doğruya denk geldi. Sonraki diyorsunuz. Reklamı atlıyorsunuz. Diğer soruya geçiyoruz. Tıklıyorum. Bu da doğru geldi. Tıkladım. Bu sefer yanlış oldu arkadaşlar. Kırmızı. Şimdi sınavlara çalışırken bu yöntemi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Size videonun içerisinde bir ara bir yöntemden bahsetmiştim. Sınavdan tam yüz net puan alabileceğiniz bir yöntem. Bu yöntemi bazı arkadaşlarınız biliyor ve sınava girerken kesinlikle kullanıyorlardır. Yani ilk bulan ben değilim diye düşünüyorum bu uygulamayı. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Bu anlatacağım yöntemle sınava hiçbir şekilde çalışmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Çünkü tüm cevapları siz sınav esnasında anında doğru olarak yanıtlayabileceksiniz. Şöyle yapıyoruz. Bilgisayarınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Açık Öğretim Fakültesindeki sayfanızı açıyorsunuz. Öğrenci bilgi sisteminden gireceğiniz sınavı seçiyorsunuz ve sınava başlat demeden öncesinde arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi sınavlar mevcut. Şu sınavları tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi türlü türlü dersler mevcut. Bu derslerin içerisine isterseniz girebiliyor, isterseniz yine bir önceki sayfada anlatmış olduğum gibi sınavlara çalışarak hazırlık yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi asıl püf nokta şurada. Hangi derse gireceksiniz? Hangi dersin sınavına gireceksiniz? Örnek veriyorum, temel bilgi teknolojileri diye bir şey olsun. Şuradan indir diyorsunuz. İndirme yapılıyor. Öncesinde indirmenin bitmesini bekliyorsunuz. Zaten kısa sürüyor arkadaşlar bu indirme işlemi. Evet arkadaşlar, indirme işlemi şu an için oldu. Şimdi sınavı açıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi yıl yıl belirtmişler arkadaşlar. Vizeler, üniteler, çözümleri, finaller, hemen hemen her şey mevcut arkadaşlar. Asıl soru şurada.
Bilgisayarda sınavınızı açtınız ama henüz başlatmadınız. Ta ki buraya kadar arkadaşlar. Burada gireceğiniz dersin adını yukarıda belirtmiş olduğumuz gibi seçiyorsunuz. Daha sonrasında şuradaki seçeneklere basıyorsunuz. Soru ara diyoruz arkadaşlar. Şimdi bütün her şey burada başlıyor. Benim size anlatmış olduğum bu uygulamayı birçok arkadaşınız kullanarak sizden daha fazla yüksek not alıyorlar arkadaşlar. Sizler de bunu yaparak yüksek notlar alacaksınız. Sınavı bilgisayardan başlat diyoruz. Başlat dedikten sonrasında ekrana çıkan soruyu direkt buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an öylesine sallıyorum. Aşağıdakilerden dedim. Aşağıdakilerden ile başlayan tüm soruları bize gösterdi arkadaşlar. Ben şimdi buradan örnek olsun diye sizlere bir tanesini tıklayarak gösteriyorum. Diyelim ki bilgisayar ekranında, yani sınav esnasında size sorulan soru bu olsun. Burada şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yine tıklayarak öğrenebilirsiniz ama işimizi hızlı yapmamız gerektiği için sınavda belli bir dakikada bitirmemiz gerektiğinden dolayı burada cevap ne diye bir sütun var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Direkt bize cevabı söylüyor. Şurada başta görmüş olduğunuz şıka bakmayın arkadaşlar. Çünkü bu bilgisayar ekranında, yani sizin sınavınızın esnasında yeri farklı olabilir. Tamamen cevabı odaklı olarak sınav esnasında şıkkı ona göre seçin arkadaşlar. Bu yöntemi yaparsanız sınavdan tam yüz net puan alabileceksiniz. Umarım video hepinizin işine yarar arkadaşlar. Ki ben yarayacağını düşünüyorum. Hemen hemen herkes yüz puan alacaktır. Eğer ki yanlış bir şekilde tıklama yapmazsanız. Video bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde sınavlardan yüz net puanı herkes gibi siz de alabilirsiniz. Çünkü çoğu insan videonun içerisinde demiş olduğum gibi bu yöntemle yüz net puana ulaşıyor. Siz neden ulaşmayasınız? Siz de bu yöntemi kullanarak yüz net puana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz alttaki beğen butonuna ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.